Camı açayım lan.
Islak patilerle girecek bak. Camda duruyorlar.
Vazgeçtim, ben camı falan açmıyorum. Evet. Çok boş yapıyorlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu videoyu büyük ihtimalle bu 800 olmazsa yayınlamayacağım. Eğer siz bunu izliyorsanız demek ki benim şeyim şu an 800'de. Şu şeyin ortasındaki saçını çok sevdim. Siz bunu şu an bu videoyu izliyorsanız, bunu şu an bu videoyu mor kaçtı. Şu an bu videoyu izliyorsanız demek ki benim şeyim şu an 800 kupadır. 26 rütbedir yani. Bibi veya demişim. Bibi ve şey gibi Pearl gibi 26 rütbe olacak. Şimdi hemen gidiyoruz. İki kere ikincilik yeter. İki ikincilik. İki ikincilik. Abi Bibi, Buzz, Bo, Fang, Cordelius, Stu, Eve, bir de sporcu Stu. Adam boşu boşuna vermez yani. Bir tane kostüme 300 taş yani vardır güzel oynadı. Vardır yani. Güzel oynuyordur. Konuşamadım çok. Bu gelecek buraya. Çok hastayım. Aa, ayağım toksik öldü. Az önce burada dönüyordu böyle. Ananı sıktım yanlış. Burada biri vardır orada. Yok mu? Ricky. Tak tak Ricky tak Ricky Ricky tak. Bu arada takım olup direkt öldürüyorum. Hani az önce 3 kere yaptım bunu. Arda arda direkt bak ulti varsa dönüyorum. Direkt aksesuara basıp ulti. Şöyle çat çat çat. Sen hayırdır be Ricky? Tak tak Ricky tak Ricky Ricky tak. Şu götün haline bir bak. Artı birimizi kesinledik şu an. <gasps> Bana kalp emojisi attı sporcu sütunu kalp emojisi. Ya göt! Bana ulti atacak büyük ihtimalle. Abi, <gasps> salak kaçırdı. Ölecek ya. Sat şu bazı hemen. Sat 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 bazı sat. Orada mı? Ben Mortis'i her türlü öldürürüm abi.
Orası. Demiyorum bir şey. Senin ben anneni çatıla. <coughs> Öldü bu. Camı açıyorum. Arkadaşlar burada ses duyabilirsiniz, cam açık. Abi bu la of. Ama bu ne demek biliyorsun değil mi? Sonumuz geldi değil mi? Öldü ki. Ha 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 ha. Ananın öldüreceğim ki ben onu. Bir seni köşeye geçti. Bul öldür. Ya bas git, ben de doldurayım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmak zorundayım. İzleyin. Yapmak zorundaydım. Yoktu başka bir çarem. Yat. Şu an artı biri kesinledik. Birinci olursak 800 bu arada. Abi Mike çok sıkıntı ya. Abi ciddi misin sen bu arada? Ya Edgar sat şunu, ne olur sat. Edgar satsana şunu. Çok iyi bir ulti. Edgar sat şunu be. Yoksa sen ölürsün. Bazdan korkuyorum. Bazın acilen gitmesi lazım. Ya! Bak dördüncülük yetiyor bak. Dördüncülük yetiyor ya.
Çok zor. Colt, Edgar, Buzz, Surge, Leon, Fake, Jesse. Edgar'ı saydım. O kadar zor ki. Edgar. Öldürsün. Atlama. Bakın arkadaşlar. Beni döndürücü. Ben son 4 kişi kalsın giderim kendim ölürüm gerekirse ama öyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Yani beni eğer satmazsanız giderim ölürüm yani sizin için. Eğer 4 kişi sonra takım olursak denerim kendim öldürmeyi. Zaten 8 kupa olunca direkt dönmeye başlayacağım. Surge olabilir burada. Surge demişim, bas. Ben pusacağım ki oğlum. Bana ne? 4 kişi daha ölmesi lazım. Şu an eksiyorum ya. Aynen canım. Bu arada bu Shelly şeyini aldım 4600 altına. Yani saf gümüş Shelly alacaktım. Dedim bandita var. Boş ver dedim. Bu arada ben hakkımı helal etmiyorum Brawl Stars'a. Ben bu bandita Shelly için ne kadar para verdi. Nazeli Kral diye biri var. Ya öldü pardon. Brawl Stars zor değil. Kolay oyun be bu. Bu şey benim niye aklımda var ya bu şarkı. Kupa kasar alırsın Nita bul Colt Brock. Bir de böyle kutudan çıktı mı bir Crow. Kas baba kas kas. Hadi bir kişi daha ölsün. Şu an eksi yemiyorum ama bir kişi daha ölürse çok mükemmel lok kuşu kıçık kıçık olur. Ezi cia bu ve bu ve tennem. Hadi be kardeşim. Hadi be! Oğlum 800 Shelly lan. Hadi bir de birincilik. Abi de birincilik. 806 kupa Shelly be. Oğlum nesin lan sen? Nesin lan sen? Nesin lan? Nesin oğlum? TR'de daha yokuz değil mi? Maalesef arkadaşlar. Ve girmek istemiyorum çünkü neden? Deneyemem ben. Abi deli gibi Pearl Shelly kar kasıyorlar ya. Abi Ben hakkımı helal etmiyorum. Benim eski mesajlarımı okuyabilirsiniz. Bir dakika pardon. TR dur lan. TR 25, TR 22 bak. En az bu kadar olabildim. En iyi yani pardon. TR 22 oldum. Dünya 683. Hani vardı bir hayalim benim ilk 10'a girmek gibi. İlk 5'e girmek. Vardı bir hayalim be abi. Ben hakkımı helal etmiyorum. Şu takım şeyi acilen takım acilen kalkması lazım abi. 709 ne gözünü seveyim ya. Utanmasam düşüreceğim 650'ye ya. Seçmedim ben bunu. Çok güzel be. Oy. 3 tane yeşil olan rütbe var işte. 3 tanesi pardon 4 tane var. Edgar'da var. Of. Aga be. Ben hakkımı ya. Şu an ben bu video için düşsem de umurumda değil. 806 kupa Shelly ile bir maç daha gireceğim. Sadece tutabilirim bu arada. Abi 806 kupa yani az değil, boru değil. Aga be. Yaptık lan. Shelly girdi oraya. Yemezler aslan parçası. Geçen 750 maçın oraya bir girdim. Eksi 9 yedi. Takım olabiliriz. Sen hayırdır oğlum? He? Arkadaşlar bu arada oto basıyor. Sen hayırdır? Hayırdır? Kapı çalıyor bu arada. Köpek de havlıyor. Benim kardeşim bakar. Ya bas git. Bak bir vuruşta ultim de olacak. Doldu. Tak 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 tak. Ya Cordelius. Ya Cordi bak. Hay. Nasıl satıyor göt. Bu arada ben şu an artı 0 alıyorum. Olaya annem gelebilir. <laughs> Düşünsene. Aa artı alıyorum. Artı 3. Annem odaya basıyor diyor. 800 şeyle hayırlı olsun. O pearl'ü ben alırım acı. Esma o şeyli hangi şeyli? Beni başta şey yapmaya. Evet o şeyli. Öldü ki karki. Dörtlük olacağım yani ben. Ve artı 5 alacağım. Git be Cordi. Sen şey yapmaya çalışacaksın.
Ya. Ne? Lan odaya anlam bastı sandım. Oğlum hala o emojiyi mi kullanıyorsun lan? Bir birincilik hiç fena olmaz. Öldüm. Of. Güzel oynadı, helal olsun. Artı 7'mizi aldık. Güzel, 813. Bir maç daha giremem bu arada. Kalsın 813'te. Güzel. Bir de 800 kaçı çıkarmıştık lan? 830'a falan çıkarmıştık. Bu videomuz bu kadar olsun. Sırf video uzasın diye bir maç attım. Eksi yesem de umurumda değil. 26 rütbe asla gitmiyordu zaten. Gitseydi zaten şu an 24 rütbe falan da. Neyse. Bu arada ben bunu hiç oynamadım. 698 oldu yazmışım. 662'den beri oynamıyorum yani. Ben kastım o kadar. Düşüyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay.